Arkadaşlar, ben Emircan. Bugün Minecraft'ın 3. bölümünü çekiyorum. Diğer bölümü arkadaşlar sevmediğim için sildim. Bugün yeni server açtım ve onda çekeceğim. Çok iyi oldu. Ağaçla başlayalım. Arkadaşlar bir de kuzenimle birlikte bir site açtık. Onu da abone olmayı unutmayın. Adı ise Tren Rayı, ne alakaysa ben de bilmiyorum. Kuzenimin fikriydi. Onu da abone olmayı, beğenme nereden çıktı? Abone olmayı unutmayın. Lan süsüyor mu ben niye? Bir inek uğruna bunları kattım. Satın aldım ineği de. Kurban ettim. Arkadaşlar hepsi her videom gibi bu da kısa olacak. Ha, Tren Rayı'nda arkadaşlar GTA videoları olacak. Onlar da tabletten. Başka ben Minecraft videosu çekebilirim. Kuzenim de ya oyunlarla ilgili işte videolarımız olacak. Şunu tek bırakmayalım. İlk işim ev yapmak olsun. Ama sulu bir yere yapayım evi. Şurada su görüktü. Ha, gidelim bir. Ya hiç kum yok. Aha, kum.
İyi, bunlardan cam yaparız. Evi şuraya küçük bir tane yapsak mı? Nereye yapayım yani? Şuraya yapayım. Buraya yapayım. Arkadaşlar ben ev falan yaparken ölçüp biçerek yapmıyorum. Kafadan öyle. Bir dakika, bir şeye bakmam gerekiyor. Kapatalım. Arkadaşlar Hunger Games videosu da çekeceğim. Çünkü onu bayağıdır çekmiyorum. Bunu da bayağıdır çekmiyorum galiba. Minecraft'ta biraz ara vermem lazım ya. Aa. Zaten ara vermem lazım diyorum, pardon. Ara verdim biraz. Çok az bir süre. Koyun falan yok mu? Aha. Sen küçüktün ha. Değil mi lan? Dümbelek. Sen bana lazımsın, kusura bakma ama. Oo. Ölme. Değmedi. Anca çimen yiyor. Gel lan buraya.
İki tane yünümüz oldu ama üç tane lazım yatak için. Lan. Şurayı da görmemiz lazım. Lan ben ne yapıyorum? Bir tane şunu yapalım, bir de bu. Evi yapıp videoyu kapatacağım arkadaşlar çünkü uzun oluyor. Eve sanırım kapı lazım. Akşam doldu. 3 tane de ağaç çıkmış, evimizin yakınına dikelim bu ağaçları. Arkadaşlar ev böyle kaldı bu bölüm. Ama 4. bölümde tamamlayacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha ne diyeyim ya. Beğenip ve abone olmayı unutmayın.